Önümüzdeki yıllar, hatta dün bir arkadaşıma söyledim. Benim Milletin Darbesi kitabım var 2016'da yayınlanan. Onun en son bölümü öngörülerdi. Onların bir kısmı gerçekleşti, bir kısmı gerçek. Bu dedim 2 yıl sonra kitabı açalım, arkasını açalım.
Bana da atmışsınız abi. Bana da atmıştınız, duruyor.
Şeyi de atmıştım sana değil mi? O Selvi'nin yıldızlar onun yanında duracak, o bunun bilmem ne yapacak.
Duruyor bende. Duruyor bende.
Geçen yazdım, dedim ki Selvinin yanından yıldızları görünce şaşırmayın.
Bulmam lazım. Bir yerlere sakladım onu.
İçerisi dışarısı bir olacak dedim. Bak bunu herkes hatırlasın. İçerisi dışarısı bir olacak.
Evet abi. Şimdi önümüzdeki birkaç yılın içinde neler olacak?
Şimdi dolayısıyla bu bir yılın içerisinde diyorum özellikle, çok ciddi bir temizliği hep beraber izleyeceğiz. Zaten başlangıcını izlemeye başladık. Bu sadece bir partiyle falan sınırlı değil. Türkiye'de pisliğe bulaşmış kim varsa, yolsuzluğa bulaşmış, örgüte bulaşmış, cemaatin içinden din adına yolsuzlukların, ticaretin bilmem neyin içinde böyle kavrulmuş, dönmüş, bulanmış insanlar, ondan sonra bunların hepsi temizlenecek. Yani 20. yüzyılın nasıl ticareti, parası, efendim bankası bilmem nesi değişiyorsa anlayışı, çizgisi, insanı da değişecek. Bunlar işte o yalancı yüzyılın, dünyanın yalanına kanmış. Ondan sonra her gün mezarlığın önünden geçmesine rağmen o milleti kırarak, milletin tepesine basarak, canını acıtarak çaldığının, çırptığının bir yere götüremediğini hala anlayamamış olanlar maalesef ondan sonra bu ülkede en azından yönetimde olmayacaklar.
Meclis lağvedilecek mi?
Bunu bileceğiz. Efendim, şimdi bu temizlik öyle bir sürece doğru gidecek ki bir olağanüstü hal durumu oluşacak.
Meclis lağvedilecek mi?
Burada birileri de söylediği için artık şöyle söyleyeyim. Milli devlet refleksini herkes izleyecek. Ondan sonra Selvinin yanından yıldızlar da zaten bu demek. Selvi uzunu temsil eder biliyorsun. Selvinin yanında yıldızlar işte düşünün artık. Eskisinden biraz farklı olmuş olacak yani. İşin başında, gerçekten başında olması gereken olacak.
Tabii bu olana kadar ülkede bir karışıklık vesaire, çünkü bu gözaltılar, bu görevden almalar.
Ya bu arada karışıklıklar oluyor ama şeyi de söyleyeyim. Özgür Bey tabii Özgür Bey aslında değil. Bakın Özgür Bey de olduğu rolü oynuyor. Onun temsil ettiği bir takım insanlar var. O insanlar olduğu için o lafları söylüyor. Yoksa bilmiyor mu yani? Bu kadar ahlaksızca çağırırlar. Ne demek sokağa çağırırım bilmem ne. Ne güzel iş. Yani çalacaksın, çırpacaksın, biz seni serbest mi bırakacağız yani? Sokağa çağıracağım ondan sonra. Tehdit edeceksin yani.
Evet, bugün öyle bir açıklaması da oldu.
Öyle bir dünya yok.
Çalmış evet falan gibi.
Ha bak Özgür Bey'e ben bir örnek vereyim ki zaten Özgür Bey bu örnekler verilsin diye yapıyor bence bunu. Yani o temsil etmek zorunda kaldığı kitle bazı şeyleri anlasın artık. Babalarının çiftliği değil bu ülke yani. Şimdi bak örnek vereceğim ben sana. Sayın Cumhurbaşkanı, bu çok önemli. Burayı vereyim lütfen. Sayın Cumhurbaşkanı önümüzle ilgili de önemli. 4 yıl 7 ay belediye başkanlığı yaptı. Bugünkü içeri alınan belediye başkanı da 6 yıl belediye başkanlığı yaptı. Sayın Cumhurbaşkanı'yla ilgili hala adı Akbil yolsuzluğu diye geçiyor. Yani öyle bir şey varmış gibi çamur atıyorlar ya, hep izi kalıyor. Hala Akbil yolsuzluğu diyorlar. Halbuki o Akbil meselesi araştırıldı, araştırıldı, araştırıldı. Hiçbir yolsuzluk bulamadılar. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanı liselerde edebiyat kitabında okutulan bir şiiri okuduğu için cezaevine atıldı. Bak.
Bu insan da cezaevine atıldı. Peki bu insan cezaevine niye atıldı? Şikayet edenler CHP'li. İtirafçılar CHP'li. <laughs> Suçlular CHP'li. Bak iken atıldı.
Evet, evet, evet.
Atıldı. Bak şimdi.
Evet.
Bu adamcağız bu şekilde haksız yere cezaevine giderken Saraçhane'de toplananlar alkışlayıp el sallayarak yolladılar. Adam gibi. Yani yanlışı bile varsa, devlet yanlış bile yaptıysa, bir de bu arada şunu söyleyelim. Bu ekip zaten bugüne kadar eline taş sopa silah almayan, hep demokrasi içinde mücadelesini sürdüren ekip. Dikkatinizi çekin. Hani bir de demokrasi diyor ya, ortalığı yakacaksınız demokrasi. Canınızın istediği yerde yok toplantı yapacaksınız demokrasi. Para çalacaksınız sonra standlar açıp bizim İmamoğlu'nun böyle bir şey var mı ya? Artık ayıp. Şimdi bak nereye geleceğiz? Bu bir örnek. Bunu yolcu edenler nasıl yolcu ettiler? Saraçhane'yi yaktı yıktılar değil mi? Kim medeni görünüyor? Şimdi bak medeni kim biraz daha göreceğiz. Akıllı adamlar bugün ne yapıyorlar? Amerika'yı yeniden keşfetmiyorlar. Diyorlar ki belediye başkanıyken başbakan oldu. Nasıl oldu? Bu nasıl yapsaydı İmamoğlu zaten Türkiye'nin başka seçeneği yoktu. İmamoğlu daha şimdiden Cumhurbaşkanı olacağını imzalamış. Neydi o mesele? İyi belediye başkanlığı yapmak. Recep Tayyip Erdoğan iyi belediye başkanlığı yaptı. Çöplerin içine gömülmüş İstanbul'u çöpten kurtardı. Susuz İstanbul'a su getirdi. Adam gibi belediye başkanlığı yaptı. İnsanlar dedi ki aa bu adam başarılı. Biz bunu başbakan yapalım dediler. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ne bakıyorsun. Abicim senelerdir İzmir'i yönetemediğini kendin söylüyorsun. Yani arada o öcü korkusu olmasa biz de veririz diyorsun. Yani o kadar. E sen orayı yönetem, burayı yönetemin niye talep oluyorsun? Sen seçildiğin gün açıklama yapıyorsun. Ofisimi Ankara'ya açacağım diye. Büyük bir ahlaksızlık. Bu millet seni Cumhurbaşkanı adayı ol diye seçmedi ki. İstanbul Belediye Başkanı ol diye seçti. Bak tekrar ediyorum. İmamoğlu sen böyle güç yapayım, oradan yukarı basamağın yukarısına bakayım demeseydin. Sen geldiğin günlerde adam gibi belediye başkanlığı yapsaydın.
Evet.
Hadi bırak adam gibi belediye. İstanbul'da görünüp insanların elini sıksaydın İstanbul'da. Sen Cumhurbaşkanıydın zaten.
Hı hı.
Bunların hepsi uyarıyor. Bilinçsizlik çünkü biz herkes birlikte yaşıyoruz. Yani CHP'li bizim düşmanımız, öbürü bilmem neyimiz değil ki bizim. Ben AK Partili dediğim, söyledim işte hiçbir partiden değilim.
Evet.
Dolayısıyla ben her partiye, ben mesela MHP ile ilgili yaptığım, İYİ Parti ile ilgili yaptığım uyarıların hepsi beni öldürüyorlardı yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ben bunu işte ama herkes kendine göre tarafını alıp da bu bizim karşı taraf diyor ya. Oradan sıkıntı yaşıyoruz. Neyse bunları anlattıktan sonra öyle göreceğiz ki o büyük Türkler, işte CHP'nin daha büyükleri falan değil yani. Büyük Türkler büyük yerlerden gelecek. AK Parti'nin içinden, cemaatlerden ne çıkacağını hep beraber göreceğiz. Bu ülkede cemaatler doğru noktasına oturmadıkça liyakata dayalı, aşağıdan yukarı yani gerçek İslami sistem, kuruluşta laik, ondan sonra seküler. Bakın Efendimiz'den gelin buraya, herkes anlar ne demek istediğimi. Yukarıdan müdahale edilmeyen şeyhi, efendim Cumhurbaşkanı'nın onun bunu atamadığı, aşağıdan yukarı liyakatla gelinen yerdir. Dolayısıyla nedir? Din yapan, ticaret yapmayan yerdir.
Şu an cemaatlerin birçoğu ticarethane.
Cemaat. Bunları görecek herkes. Cemaatler vakıf olma zorunluluğu ve vakıf dahili içerisinde dini faaliyet göstermenin dışında faaliyetleri olmayacak cemaatlerin. Yok öyle bir şey.
Diyanet özerk bir yapıya kavuşacak. O cemaatlerin temsiliyle. Belki o diyanetler işte Pakistan, Tunus bilmem ne İslam İşbirliği'nde bir fetva kurulu olacak. Tek yerden fetva çıkıyor. Böyle 80 tane mezhep, 80, 800 tane cemaat, herkesten ayrı fetva çıkıyor. Herkes de diyor ki benimki İslam, öbürünü şey yapmaya çalışıyor ki İslam'da birinci olan bir kere diğerine karışmamaktır. En önemlisi. Sadece kendinden sorumlusun. Allah diğeri ne yaptı, diğeri namazı kıldı mı kılmadı mı diye sana sormayacak yani. Önemlisi bu. Bu akıl değişikliğini yaşayacak. Türkiye'de çok net söyleyeyim. Bunu kimse söyleyemiyor. Muaviye ve İsmet taassubundan kurtulacağız biz bu ülkede. Tamam. İki, bu temizliğin ardından ve olağanüstü halde dedim ki bir kurucu meclis gelir.
Hı hı.
Kurucu meclis dünyanın en enternasyonel şu anda hazır olan anayasasını çıkartır, tartışarak çıkartır. Ondan sonra ve 2027'nin son çeyreği ama bence 2028'in ilk yarısında 13. Cumhurbaşkanı seçilir. Çevredeki dizaynlarla beraber dünya demokratik bir ortama oturur. Dünyayı Birleşmiş Milletler değişen temsil sistemiyle yönetir. Böyle 5 tane güvenlik kurulu bilmem ne olmaz. Terör örgütü diye bir şey olmayacak dünyada. 2027-28'den sonra terör örgütü diye bir şey duymayacağız dünyada. Çünkü yani o bazı devletler, şu yukarıdan yöneten devletlerin o ürünüydü terör örgütü.
Tabii, evet.
Sevgili halkım, Allah aşkına şu iki şeyi bilin. Bir, sizin için kurulan bir medya yok. Sizi kandırmak için kurulur bütün medyalar.
Hı hı. Algı operasyonu.
Bütün medyaların o büyük paralarla harcanan büyük televizyonlar sizi kandırmak için. Eğer sağ yayın yapıyorsa sağ kitleleri kandırmak içindir. Sol yayın yapıyorsa sol kitleleri. Bu kadar basit yani bu. Kimse sizin babanızı, kaşınıza gözünüze kurmuyor televizyonları yani. İkincisi de solcu terör örgütü yoktur. Sağcı terör örgütü yoktur. İslamcı terör örgütü yoktur.
Örgüt, örgüttür.
3 tane ailenin taşeronu olan akılsızlardan kurulu taşeron yapı vardır.
Terördür, terördür. Evet.
Örgüt vardır. Bu kadar basit. Dolayısıyla bunlar kalkacak ve sistemin özelliğinden dolayı ne olacak? Bir daha darbeler görmeyeceğiz. Yani insanlık dışı şey. Mesela Türkiye'de görüyorum. 60 darbesi haklı mıydı haksız? Ne diyorsunuz siz ya? Ne anlatıyorsunuz ya? Ne haklısı ne haksız ya?
Darbe, darbe.
Darbe insanlık dışı bir şeydir bir. Her darbe dışa bağımlı bir cuntanın işidir. İki. Allah Allah. Bir darbe haklı mıydı haksız mı diye tartışan adamın medeniyetinden, aklından, vicdanından şüphe ederim ben yani. Bunlar ortadan kalkacak. Dolayısıyla dijital paraya geçiş ama sonra ben bir geçişin daha olacağını düşünüyorum. O şimdilik sır kalsın. Ondan sonra bu arada o sırrın yanına bir parantez açayım. Senin demin altınla da ilgili. Bu toprakların altı altın hazineleri şehirleriyle dolu. Bırak altını. Bakın ben söylemeyeyim şimdi bölge. Almanya'dan gelen böyle ufacık dedektör makineyle milyon ton altın ölçülen yer var bu ülkede. O yüzden sakin olsun herkes yani. Herkes rahat olsun. Ama herkes de artık şunu akletsin. Dünyaya önderlik etme veya kendi hayatına önderlik etme. Çünkü liyakata dayalı sistem daha zor. Ben şimdi bunları anlatırken Türkiye'de dedim ki insanlar Türkiye güçlenecek şu bu. Ama bu rahat edin falan onu söylemiyorum. Daha zora gidiyorsunuz. Yani şimdiki sistemde kısadan köşe dönme yolu var ama yeni sistemde yok. Çalışmayana ekmek yok yeni sistemde. Devletler için de aynısı geçerli.
Aşağıdan yukarı her şey temsille, yani tabandan yönetim dediğimiz şey bu. Cumhurbaşkanı ilk başbakan seçiminde demişti. İleride göreceksiniz sivil toplumlara çok iş düşecek. Ha bu arada bu temizlikten vakıflar, dernekler tabii cemaatler gibi hepsi payını alacak.
Nasibini alacak.
Hepsine soruşturma girecek. Bugün böyle at oynattığını zannedenlerin hepsi geçmiş olsun yani. Geçti işiniz, bitti artık. Kazım Yurdakul böyle bir şey, izleyici şeyi var, desteği var, şeyi var. Niye kurmuyor bir dernek? Yani bilmiyor mu Kazım Yurdakul bir dernek kurayım. Bazıları gibi ha, baba gibi gezeyim falan böyle genel başkan falan böyle havalarıyla. Şey alayım hatta derneği kamu yararına yapayım. Hop şiplak alayım yukarıdan şey ne o? Şiplak mı neydi o? Dönen lamba. Ondan alayım falan çakar gezeyim.
Çakar ha.
Ha, yani bazıları geziyor ya böyle çok şeyli şeyli. Bu devlet gezdirecek sizi. <laughs> Yani bunları söyleyelim.
Evet.
Üstüne de ne diyelim?
Su içelim.
Bizler çok mutluyuz vallahi. Bizler kimiz biz? En son bir cümle de onunla ilgili etti Sayın Cumhurbaşkanı. Dedi ki çok özel bir cümle bak bu. Biz dedi Allah ve devletten başka kimsesi olmayanlarlayız. Bak bu çok önemli. Allah'a devleti sevenler başka bir şey. Ben kendimi öyle hissediyorum. Dostlarım da beni bilirler. Ben Allah ve devletten başka kimsesi olmayan biriyim. Yani ben bir anam var, bir kızım var. Ondan sonra dünyada onlar ama Hazreti İbrahim'in teslimiyeti ve sadakatiyle onlar da biliyorlar neyin ne olduğunu. Benim kızım da biliyor. Hatta kızımın o kıskanması hala devam eder. 21-22 yaşında ama kabul eder bunu. Allah ve devletten başka kimsesi olmayanlar, bunu anlamış olanlar, hak diyenler. Bakın bu arada bir bütün dünyada olacak bir frekans sarsıntısı da geliyor, onu da söyleyeyim. Yani frekansın çok yüksek. Mesela bak bir değişik konulara giriyoruz ama ait sandığı dediğimiz şey bir frekans teknolojisidir.
Hı hı hı.
Bu frekans teknolojisi harekete geçtiği zaman frekansı yüksek olanlar ne yapacak? Doğal hani böyle kafanızda düşünün. Bunu kucaklayacak. Ama frekansı düşmüş olanların da tepesine vurup yere devirecek. Yani frekans nasıl yükselir? Ben söyleyeyim size. Hani sadece salah dendiği için namaz kılmak, oruç tutmak, zikir değil. İyilik yapmak. Teraziyi hakkani tutmak. Gece yatarken bir insanın derdiyle dertlenmek. Frekans böyle yükselir. Bunların hepsi salahtır. Tamam, namaz diye kelimeyi o yüzden çevirmişler ki insanlar anlamasın. Ben bunu öğütlüyorum insanlara.
Evet hocam.
Hak deyip bu aralar mesela kendi kardeşlerime de öğütlüyorum. Böyle ticaret şey ne oldu? Allah rızkımızı verir. Eğer inancınız varsa zaten, imanınız varsa rızık endişesi büyük bir günahtır. Dolayısıyla işte dedim yani ben kiramı nasıl ödeyeceğim, yaşıyorum ama biliyorum ki Allah verecek. Bir şekilde de oluyor, bitiyor. Neyse, herkese de bunu öneriyorum. Hak değil, iyilik yapın.
Ben de size o zaman bir öneride bulunayım hocam.
Buyur abiciğim.
YouTube kanalınıza geri dönün, yayınlarınıza başlayın.
Yok, dönmeyeceğim. Yani bu kanallara bile aslında çıkmıyorum. Senle böyle çok senin yeni stüdyon Hayırlı uğurlu olsun bir kere. İlk defa geldim yani ben ve sen de çok değer verdiğim için biliyorsun. Biz arada yayında kavga ederiz, şey yaparız. Millet diyor ki ben Emrah'ın yanında gördüm seni.
Biz abi kardeşiz ya.
Hocam siz küsmemiş. Küselim ya, Allah Allah. İnsan, bu kadar kolay mı insan kaybetmek, küsmek? Yani burada tartışır, burada kavga ederiz belki yani.
Bu tartışma kültürünü de unuttuğumuzun göstergesi.
Ha yani evet değil mi? Tartışmakla kavga etmeyi bir... Çok acayip.
Tartışmak iyi bir şeydir aslında.
Çok acayip.
Çok güzel bir şeydir. Çünkü insanı açar.
Evet.
Ben açılıyorum.
Ve tartışma adı üzerine bak. Tartışma.
Evet.
Birbirinin bilgilerini tartmak demektir. Çünkü en iyi bildiğim şey hiçbir şey bilmediğimdir. Nedir benim en iyi bildiğim? Atatürk değil mi? Devlet referans kabul ediyor benim kitabım artık. Ama bir şey söyler Emrah bana Atatürk'le ilgili. Bütün görüşüm başka bir şey olabilir. Bilginin böyle bir özelliği var.
Evet.
O yüzden tartışılır. İnsanlar yani ergenler haklı çıkmak için tartışır. Hep diyorum ya, yetişkinler birlikte hakkı bulmak için tartışır.
Yok, bizim öyle bir derdimiz yok. Yani zaten derdi haklılığını ispat etmek olan yolda kalır diye düşünüyorum.
Ben kendi adıma her zamanki gibi bitirebilir miyim? 4 cümle.
Buyurun hocam.
Bu 4 cümle ileride çok böyle meşhur olacak. Bu 4 cümle hep birlikte söyleyeceğiz inşallah.
Buyurun hocam.
Bütün millet olarak. Allah'a hamdolsun, devletimiz var olsun. Allah Türk'ü korusun, ne mutlu Türk'üm diyene. Eyvallah. O çıktı işte. Kınından çıktı. <laughs> Şu anda çalışıyor böyle patır kütür.
Arkadaşlar tekrar görüşeceğiz.
Eyvallah.